Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'a hamdolsun, hem cuma hem bayramı ikisini bir arada yaşıyoruz. Bayramınız mübarek olsun, cumanız hayırlı olsun. Hem bayram namazı hem cuma namazı aynı güne denk gelince ortaya bir mesele çıktı. O meseleyle ilgili inşallah kısaca bilgi vermeye gayret edelim. Bir kimse cuma günü ve bayram günü bir araya denk gelir ise bayram namazını kılsa cuma namazı ondan sakıt olur mu? Şafii ve Hanefi mezhebi dışında olan bazı müçtehit alimler, evet, bayram namazını kılan kimse cumaya denk geldiyse bayram namazını kılan kimsenin üzerinden cuma namazı sakıt olmuştur demişlerdir. Bunun temelinde ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında olmuş olan bir hadise vardır. Hadis kitaplarında Câ'u unâsun ila medineti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem liyusallûne salâtel id ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem فَأَذِنَ لَهُمُ الرَّسُولُ أَنْ لَا يَعُودُوا إِلَى الصَّلَاةِ الْجُمُعَةِ. Yani Peygamber Efendimiz zamanında Medine'nin etrafında, işte yükseklerinde, köylerinde yaşayan kimseler bayram namazı için Peygamber Efendimizin şehri yani Medine'ye gelmişlerdir, mescidine gelmişlerdir. Onunla beraber bayram namazını kılmışlardır. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bu kişilere hani geri döndükleri için cuma namazına gelmemeleri noktasında izin vermiştir. Buradan yola çıkaraktan bazı müçtehit alimler, Şafi ve Hanefi mezhebi dışında olan bazı müçtehit alimler bayram namazı ve cuma günü bir denk gelir ise, bir araya gelir ise bayram namazını kılan kimseler için cuma sakıt olmuştur. Cumayı kılmaları farz değildir demişlerdir. Lakin dikkat edelim, bu müçtehit alimler cuma namazı sakıt olmuştur diye görüş beyan ettiler. Öğlen namazı sakıt olmaz. Onların üzerine yine öğlen namazını kılmaları farzdır demişlerdir. Ama Şafii ve Hanefi mezhebi içerisinde bayram namazını kılan kimse cuma namazını da kılması gereklidir demişlerdir. Bir konu daha var. Bazı kimseler bu noktada yanlış bir beyanda bulunuyorlar.
İşte diyorlar ki bu görüşe göre cuma namazı ve öğlen namazı sakıt olur. Yok, bu doğru değildir, yanlıştır. Cuma namazı sakıt olur. Öğlen namazı o kimselerden, o görüşe göre sakıt olmaz. Nitekim bu konuda İmam Buhari'nin sahihini şerh eden, açıklayan alimlerden biri olan, muteber alimlerden biri olan İmam Ebu Süleyman el-Hattabi çok güzel bir şekilde reddiye yapmış, cevap vermiştir ve demiştir ki bu görüşe göre bir kimse bayram namazını kıldığı zaman cuma namazı ondan sakıt olur bazı müçtehitlere göre. Lakin öğlen namazı sakıt olmaz. Yani cuma namazı sakıt olur diyen müçtehitler öğlen namazı da sakıt olur dememişlerdir. Bunu güzel bir şekilde anlatmıştır. Rabbim bizlere ehlimizle birlikte daha güzel, Müslüman kardeşlerimizle birlikte güzel, hayırlı, selametli nice bayramlara ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Allahu Subhanahu ve Teala a'lem ve ahkem. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bayramınız mübarek olsun.